Ekmek görev bekler, karanlık inlere cesurca iner. Düşman yuvasında tek başına, silahı elinde, kalbi taştan daha sağlam. Demokrasi için savaşır amansızca, her adımında zafer yaklaşıyor yavaşça. Turksu, Turksu, dev tüfeğiyle düşmanları ezer, gökyüller gibi ağır topçu, savaşın yıldızı, her atışında düşmanlar diz çöker. Demokrasi getirir gücüyle, en büyük düşmanlara gösterir yolu. Sesta, Sesta stratejinin ustası, oyunun her adımını bilir, önceden hazırlıklı. Taktiğiyle düşmanları şaşırtır, hızlı ve çevik, her zaman bir adım önde. Demokrasi için savaşır zekasıyla, ekibin beyni her zaman başarılı. Helldiver üçlüsü, uzayın kahramanları, demokrasi için savaşır canavarlarla. Sesta, Tursu ekmek hep birlikte, galakside adımız sonsuza dek yazılacak. Gezegen gezegen dolaşırız, karanlığın kalbine dalarız. Demokrasi meşalesini yakarız, her adımda bir umut doğar. Helldiver üçlüsü, uzayın kahramanları, demokrasi için savaşır canavarlarla. Sesta, Tursu ekmek hep birlikte, galakside adımız sonsuza dek yazılacak. Demokrasi getirir gücü gücüyle. Galakside adımız sonsuza dek yazılacak. Galakside adımız sonsuza dek yazılacak.
Hayır.
Lan Abdullah ne yaptın gene bana?
Eğil eğil kadar güzel taktik.
Apo ayağına bir şey takılmış.
Oğlum ne oluyor?
Ana
Üstümde üstümde.
Sen ne duruyor yanımızda?
adam.
Ne o acaba? Dur bakayım, bekleyin mi? Ne lan bu?
Jumppad'imi verir misin?
Aa, oğlum. Allah Allah. Ne vurdum ben ya?